YURTVİZYON ekibi olarak Anadolu'daki gezimiz Denizli ile devam ediyor. Tekstil sektöründe başarılı faaliyetleriyle kentin kalkınmasına önemli katkılar sunan Denkatex'i ziyaret ediyoruz. 1991 yılında Denizli'de kurulmuş firma, bugün 11.000 metrekare arsa üzerinde 8.500 metrekare kapalı alanda faaliyet gösteriyor. Firma, geniş ürün yelpazesiyle müşterilerine en iyi hizmeti sunmayı amaçlıyor.
1991 yıllarında o günün şartlarında biraz da tekstildeki rüzgarın tesiriyle bu işe girdik. Tekstilden önce o ana kadar devam eden deri, inşaat ve akaryakıt işlerimiz vardı. İşte bir arkadaşlarımızın teşvikiyle bunun yanında tekstilde de bulunalım arzu ettik. Ve o günkü şartlarda işte 30 civarında bir dokuma tezgahıyla aylık işte 80-100 bin metre gibi bir kapasiteyle bu işe başladık.
Mevcut üretim kapasitesiyle havlu, bez ve örme grubunda hızlı, kaliteli üretim ve uygun fiyat politikasını esas alan firma, müşteri memnuniyeti odaklı hizmet veriyor.
Yıllar içerisinde o günkü teknolojiler değişti, üretim hızları değişti, kapasiteler değişti, model, moda, tarz, stil değişti. Biz başlarken tamamen ev tekstiline yönelik geniş enli dokuma kumaşlar yaparken giderek kendimizi daha fazla giyim konusunda alt ve üst grup, yani gömleklik ve pantolonluk üretimiyle yönelik yeni bir parkur hazırladık. Bu parkurun yanına şu anda hala bu konuda devam ediyoruz. Ortalama ayda 600 bin metre civarında bir üretim kapasitesine sahibiz. Bunun yanında bir 2000'li yıllarda bir havlu bornoz grubunda ilave ettik. Bu havlu bornoz grubuyla beraber Denkatex'in ihracatı da bir anlamda başlamış oldu.
Firma, yurt içindeki başarısını yurt dışında da sürdürüyor. Ürettiği havlu, bornoz, pike ve masa örtüsü çeşitlerini başta Rusya, Hollanda ve Almanya olmak üzere dış pazarlara ihraç ediyor.
Biz her alanda varız. Türkiye'de ağırlıklı olarak otel tekstilinde biraz daha iddialı çalışıyoruz. Ama bunun yanında ev tekstiline yönelik boyalı, Havlularımız, bornolarımız olduğu gibi bambu üretiminden fantazi veyahut da daha ekstrem üretimlerimiz de var. Bunları hem iç pazarda belli bir takım büyük mağazalarda hem de ihracat bacağında yurt dışında özellikle Hollanda, Almanya ve İngiltere olmak üzere pazarlıyoruz. Hac zamanı Suudi Arabistan'da biraz ihram veya buna benzer hediyelik havlu ihracatımız olabiliyor.
Firma bünyesinde dış giyimde gömleklik ve pantolonluk kumaş, ev tekstilinde dokuma çarşaf ve nevresim olduğu gibi yine bu grupta örmeye yönelik piko, çarşaf, nevresim ve Wellsoft yatak örtüsü, otel tekstilinde ise havlu, bornoz, masa örtüsü ve pike çeşitleri üretiliyor.
Şimdi tabii Türkiye koşullar ne olursa olsun tekstil konusunda belki 1990'lardan sonra biraz üretici olarak ama daha fazla fasoncu olarak dünyada ismini duyurmuş. Yani markalaşma adına birkaç firmayı bir tarafa bırakırsak çok fazla ciddi bir yatırımlar yapılmamış. Bu gerek sermaye birikiminin yetersizliğinden, gerek marka olmanın zorluğundan kaynaklanan bir hadise. Nihai olarak kendi markamızı, kendi ismimizle ve kendi fiyat skalamızla, yani bizim istediğimiz fiyatla, yani ürünü piyasada mümkünse kendi mağazalarımızda pazarlamak Denka'nın nihai hedeflerinden biridir. Yani inşallah bu noktada ama yurt içinde ama yurt dışında bilinirliğimizi, tanınmışlığımızı daha ileri veya daha üst seviyelere götürerek daha böyle üst segmentte, kategoride ürün pazarlamak Denka'nın şu andaki temel vizyonudur.